Hello everyone und herzlich willkommen auf dilgua. Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda aslında bir önceki haftalarda ilkini gerçekleştirdiğimiz analiz videolarına devam edeceğiz. Bu arada son analiz videosuna yaptığınız yorumlar için de ekstradan teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Bu sayede ben de en azından kanal içerisinde bu içerik türü faydalı olur mu, nereye doğru evrilebilir, bunlar hakkında en azından bir karar vermiş olabildim. Ve ilerleyen zamanlarda olabildiğince farklı seviyelerde ve farklı temalarda analiz videoları üretmeye çalışacağım. Zaten o videonun son kısmında da söylediğim gibi 20-25 dakikalık analiz videoları çok uzun ve yorucu olabiliyor. Bu yüzden de bundan sonraki analiz videolarımızda süreyi birazcık daha kısacağız. Olabildiğince 10-15 dakikalık videolar oluşturmaya çalışacağız. Fakat bunu yaparken paragraflarımızı birazcık daha kısa tutacağım. Ama bu şu anlama gelmesin, paragrafları kısa tutacağız diye analizlerimiz kısa olmayacak. Yine her bir cümlenin, her bir yapının detaylarına bakacağız. O zaman son olarak da bilmeyen arkadaşlar için de ufak bir bilgilendirme yapalım. Dilgua.com web sitesi adresimizden sesli dosyaları ile birlikte ücretsiz okuma materyalleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken web sitesine gidip seviyenize uygun istediğiniz temada materyali seçip okumalara başlamak. Pekala, lafı fazla uzatmadan hemen analizlerimize başlayalım. Bugünkü metnimize baktığımızda karşımıza Kate's Healthy Start to Day adında bir metin çıkıyor. Fakat hemen paragrafların analizlerine başlamadan önce ilk etapta şurada başlıkta bulunan bir kuralı anlatmak istiyorum. Şimdi başlığa baktığımızda Kate's Healthy Start to Day. Şimdi burada Kate özel bir isim, bir kadın ismi ve kendisinden sonra bir S takısı almış. Bu S takısı nedir diye soracak olan arkadaşlar varsa sonuçta A1 A2 seviyesinde bir analiz videosu çekiyoruz. Bunları da anlatmamız gerekiyor. Şimdi bu S takısına baktığımızda aslında bunun kullanım amacı iyelik sıfatı, iyelik zamiri, artık Türkçe karşılığını farklı isimlerle de adlandırabiliriz. Burada aslında kişinin sahip olduğu şeyi belli etmek amacıyla kullanılan bir iyelik eki görüyoruz. Bunun Türkçe karşılığına baktığımızda mesela Ahmet'in arabası diyeceğim. Burada Ahmet özel bir isim, aynı burada Kate isminde olduğu gibi özel bir kişi ismi. Fakat ben Ahmet isminin sonuna fark ederseniz ın, in eklerini getiriyorum ve bu Türkçe'de de iyelik eki olarak karşımıza çıkar. Bu iyelik eki bana ne sağlıyor? Kendisinden sonra gelen ismin, yani bu ekle beraber hangi kişiye ait olduğunu, Ahmet'in arabası dediğimde arabanın Ahmet'e ait olduğunu bana belli ediyor. Burada bir iyelik, sahiplik söz konusu. Aynısına İngilizce'de bakacak olursak bu noktada karşımıza bizim Türkçemizde o getirdiğimiz Ahmet'in sonundaki ın, in eki vardı ya, bu İngilizce'de tam olarak kesme işaretiyle gösterdiğimiz bu S takısı olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bu cümleye de baktığımda aslında benzer bir şey görüyorum. Ne demiş oldu? Kate's healthy start. Kate'in sağlıklı başlangıcı. Burada healthy sıfat olarak sağlıklı, start ise isim olarak kullanılmış ve bize Kate'in sağlıklı başlangıcı. Neye başlangıcı? Güne başlangıcı. Güne nasıl başladığını anlatacağı bir metin karşımıza çıkıyor. Burası anlaşıldıysa hemen paragraflarla devam ediyorum.
Kate starts her day by waking up early and going for a walk in the park. Şimdi en baştan cümleye bakacak olursak burada bir fiilimiz var ve fiilimiz start. Start başlamak anlamında kullanılır fakat ben bu fiilin sonuna geldiğimde bir s takısı görüyorum. S takısı bana burada neyi belli ediyor? Present simple tense'te kullanıldığına, bu zaman kipinde kullanıldığını belli ediyor. Peki niye s takısı almış? Çünkü present simple tense'te sadece üçüncü tekil öznelerde, yani he, she ve it öznelerinde ben fiilimin sonuna s takısı getirmek durumunda kalıyorum. Eğer burada öznem I, you, we, they gibi bir şey olsaydı bu sefer hiçbir şey getirmeden, s takısı falan getirmeden direkt yalın halde start olarak başlayacaktım. Zaten bu cümlede özneme baktığımda Kate burada she yerine kullanılmış bir özel isim. Yani bu Kate yerine ben aslında she de diyebilirim. She starts her day diye de bunu anlatabilirim. Ama burada zaten daha öncesinde hangi kişiden bahsedildiğini bilmediğimiz için biz burada özel ismi kullandık. Devam ediyorum. Kate starts her day by waking up early. Şimdi devamına geleceğim. İlk önce buraya bir bakalım. Birkaç tane telaffuz ve gramer kuralı var. Şimdi her day kısmına baktığımızda burada yine bir iyelik sıfatı, possessive adjective görüyoruz. Bu da her olarak karşımıza çıkıyor. Peki possessive adjective nedir? Possessive adjective yine bir öznenin sahip olduğu nesneye ya da isme atıfta bulunmak için kullanılan bir gramer yapısı. Burada biz Kate'den, yani kadın bir şahıstan bahsettiğimiz için her possessive adjective'ini, yani onun anlamında kullandığımız bu iyelik sıfatını kullandık. Ve bu iyelik sıfatları, possessive adjective'ler İngilizce'de kendisinden sonra bir isim ister. Her day, her car, her food, onun yemeği, onun arabası, onun günü. Ne yapmış oldum? Onun diyerek kime ait olduğunu ben bu yapılarla belirtmiş oldum. Şimdi bir sonraki cümleye geldiğimde by waking up early diye bir kalıp görüyoruz ve bu kısımda by preposition'ı karşımıza çıkıyor. By preposition'ı bu cümle içerisinde direkt kendisinden sonra gelen fiile erek arak eklerini veriyor. Bizim Türkçe'de erek arak ekini direkt fiilimizin sonuna yerleştirmemizi sağlıyor. Peki ne anlatıyor? Burada ing'yi görmeden, şuradaki ing'yi hiç görmeyelim, bunu unutalım. Fiilimiz wake up early, erken kalkmak. Ben buna ing getirerek ben wake up fiilini isimleştirdim. Erken kalkmak diye özel bir isim olarak bunu kullanmaya başladım. Ve başına by preposition'la getirdiğimde şunu anlatmış oldu. Erken kalkarak. Ne yapmış oldum? By preposition ile birlikte kullanmak istediğim fiil ya da isim neyse sonuna erek arak eklerini getirmiş oldum. Erken kalkarak ve and going for a walk in the park. Ve parkta yürüyüşe çıkarak, burada go for a walk kalıp olarak alabilirsiniz. Yürüyüşe çıkmak, dolaşmak anlamlarında kullanılıyor. Burada direkt yürüyüşe gitmek olarak çevirmek çok mantıklı olmaz. Zaten Türkçesi de çok kulağa iyi gelmiyor. Bu yüzden de direkt yürüyüşe çıkmak demek bizim için daha mantıklı. Yürüyüşe çıkarak ve erken kalkarak her day, gününe başlar. Ve burada fark ederseniz bir detay daha var. Ne yapmış oldum? Ben İngilizceden Türkçe'ye çeviri yaparken cümleye sondan başladım. Yine aynısını tekrar ediyorum. Bu kısımdan başlayacağım.
Kate erken kalkarak ve parkta yürüyüşe çıkarak gününe başlar. Sondan başladım. Temiz, yalın bir çeviri yapmış oldum. Telaffuz kuralı ne var diye soracak olursanız burada özellikle waking up ve for a walk kısımlarında çok ince bir nüans var. Aslında bu tamamen bir kural dizisi değildir ama native'lerin okunuşuna baktığımızda, native'ler bunu nasıl okur diye incelediğimizde buraları çok daha hızlı okuduklarını fark edeceksiniz. Yani biz İngilizceyi sonradan öğrenen kişiler bu cümleyi okumaya kalktığında en basitiyle şöyle okuyacak. Kate starts her day by waking up early şeklinde bunu okuyabilir. Evet, hani burada tane tane waking up şeklinde up preposition'la bir vurgu yapabilirsin ama o cümlenin tamamen anlamına göre, bağlamına göre değişir. İşte senin erken kalkman gerekiyor, bunu yapmak zorundasın gibi vurgunun artması gereken bir nokta olursa o zaman waking up diye burada up mesela preposition'la vurguyu yapabilirsin ve tek bir şekilde, tek nefeste bunu okursun. Ama bu cümlede zaten uzun bir yapı var ve burada vurgulu kısım burası değil. Bu yüzden vurgulu kısım burası olmadığı için ben burayı olabildiğince hızlı ve tek nefeste okuyacağım. Hemen cümle içerisindeki okunuşuna baktığımızda şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Kate starts her day by waking up early and going for a walk in the park. Bakın ne yapmış oldum? Yine bu kısımda da for a, for a, for a walk. Burada for a walk şeklinde tane tane yine bir okuma gerçekleştirmedim. For ve a yapılarını, buradaki bu iki kelimeyi birbirine birleştirdim. Sanki burada for a yazıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Hızlı okuduğumda and going for a walk in the park. Bir sonraki cümleye geliyorum. She loves having fresh fruit and vegetables for breakfast and keeps a water bottle with her throughout the day. Şimdi bu cümleye baktığımda ilk önce fiiller üzerinden gideceğim. Burada iki tane ana fiil görüyorum. Ana fiilim love ve and bağlacından sonra gelen keep fiilleri. Şimdi love fiilini açıklamakla başlayacak olursak, love herkesin bildiği üzere işte sevmek, bayılmak, bir şeye aşık olmak gibi anlamlarda kullanılır. Ve eğer ben bu fiili İngilizce'de bir aktiviteyi yapmaktan hoşlanmak, bir aktiviteyi yapmaya bayılmak gibi bir anlamda kullanacaksam, kendisinden sonra gelen işte bu aktivitem neyse, yapmaktan bayıldığım aktivite neyse bunun sonuna ing getirmem gerekiyor. Ve bu sayede işte ben yürüyüşe çıkmaya bayılıyorum, ben pizza yemeye bayılıyorum, işte ne diyelim ben arkadaşlarımla buluşmaya bayılıyorum gibi bir ifade getirmiş oldum. Zaten Türkçelerine de baktığımızda ne diyorum bakın. Arkadaşlarımla buluşmaya bayılıyorum. Ne yapmış oldum? Burada buluşmaya diyorum ya. Sonunda bir yönelme eki var aslında. Orada bir Türkçe'de belirtme eki var. EA ekleri ve bunu aslında ben İngilizce'de ing takısı getirerek yapıyorum. She loves having fresh fruit and vegetables dediğimde O taze meyve ve sebze yemeye, having burada yemeye anlamında kullanılıyor. Hiç sahip olmak anlamını düşünmeyin. Yemeye bayılıyor. Ne yapmış oldum? Yemek yemek fiilimizin sonuna EA takısını, belirtme takısını verebilmek için İngilizce'de ing ekini getirdim. Hemen burada akıllara şu soru geliyor olabilir, özellikle başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için. Hocam ne alaka? Have normalde sahip olmak değil mi? Biz burada yemek yemek diye çevirdik. Evet, doğru. Çünkü şöyle bir farklılık var. Eğer ben İngilizce'de eat, hepimizin bildiği yemek yemek anlamında kullandığımız eat fiili vardı ya. Şimdi ben bunu kullandığımda kendisinden sonra genellikle bir yemek ismi getirmem. İşte örneğin ben şu anda yemek yiyorum, sana yazamam, meşgulüm, işim var tarzı bir cümle söyleyeceğiz ya. Bu noktada eat fiilini kullanabilirim. Ben yemek yiyorum. I am eating. Bitti. Bundan sonrasında bir yemek ismi gelmez. Ama eğer İngilizce'de bir yemeği yemekten burada özel bir yemek ismi bahsediyorsak have fiilimizi kullanabiliyoruz. Have fresh fruit. Taze meyve yemek. Hatta bunu sadece yemek yemek için değil, aynı zamanda bir şeyler içmek için de söyleyebiliriz. Bunu da çok duymuşsunuzdur. Have a coffee, have a tea, kahve içmek, işte çay içmek anlamlarını da burada have fiilimizi kullanabiliyoruz. O zaman ne diyor cümlede? She loves having fresh fruit and vegetables for breakfast. O kahvaltıda, for breakfast. Burada hemen araya giriyorum. For ne kadar için anlamında kullanılsa da ben burada serbest bir çeviri yaptığımda kahvaltıda anlamını verebilirim. Olabildiğince serbest olabilirsiniz. Çünkü amacımız burada Türkçe'de daha iyi anlamamızı sağlamak. O yüzden de birebir aman bunun anlamı içindir, bunu da bu şekilde çevirmeliyim tarzında bir düşünceniz olmasın. Olabildiğince serbest kalın. O kahvaltıda taze meyve ve sebze yemeği, having, yemeği seviyor, yemeğe bayılıyor anlamını çıkarttım. And keeps a water bottle with her throughout the day. Throughout the day. Gün boyunca, throughout burada boyunca anlamında, kendisinden sonra bir zaman getirirseniz işte o zaman dilimi boyunca anlamını verebiliyor. İşte burada throughout the summer, throughout the year gibi anlamlar verebilirim. Yaz boyunca, yıl boyunca gibi gibi çevirileri mümkündür bu kısımda. Ve ne demiş oluyor? O yanında gün boyunca a water bottle, bir şişe su taşıyor. Keep burada normal şartlarda saklamak, muhafaza etmek anlamlarında kullanılır. Ama bu kısma baktığımızda işte yanında getirmek, yanında taşımak anlamlarını bize çıkarttırıyor. Cümleyi baştan sona okuyacak olursam, Kate starts her day by waking up early and going for a walk in the park. She loves having fresh fruit and vegetable for breakfast and keeps a water bottle with her throughout the day. Sonraki paragrafıma geldiğimde she always does exercises to stay fit And makes sure to get a good night's sleep. Şimdi ilk cümleme baktığımda öznem ve yüklemimin arasında bir sıklık zarfı mevcut. Bu sıklık zarfıma baktığımda always, her zaman, her daim anlamlarını veriyor. Peki ne anlatıyor bize? She always does exercises to stay fit. O her zaman yapar. O her zaman ne yapar? Bakın ne yapıyorum? Bir soru sorarak cümlenin devamını bulacağım. O her zaman yapar. Ne yapar? Exercises. Egzersiz yapar. Şimdi bundan sonraki kısım, buraya kadar çevirdiğim kısım, yani she always does exercises dedim ya, o her zaman egzersiz yapar. Ben cümleyi burada bitirsem, noktayı koysam hiçbir anlam kaybı yaşamam. Hiçbir sıkıntı da yok. Ama eğer ben cümle için daha fazla detay vermek istiyorsam, daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsam bu sefer farklı sorular soracağım. Ne sorabilirim burada? O her zaman egzersiz yapar. Niye yapıyor? Yani niçin egzersiz yapıyor? To stay fit. Fit kalmak için, fit kalmak adına her zaman egzersiz yapar. Peki burada için anlamını nereden çıkarttık? Hemen buradaki to preposition'ından bu anlamı çıkartabiliyoruz. Arkadaşlar, İngilizce'de to edatına baktığımızda yani çok fazla kullanım seçeneği mevcut. Farklı farklı anlamlar getirebiliyor cümleye. Buradaki anlamına da baktığımızda aslında için anlamını bize veriyor ve kendisinden sonra bir fiil gelirse, burada olduğu gibi kendisinden sonra bir fiil gelirse bu fiilimizi işte şunu şunu yapmak için, bunu yapmak adına gibi anlamlarda kullanmamızı sağlıyor. Bu cümleyi de tekrardan çevirdiğimizde şu anlam çıkıyor. She always does exercises to stay fit. O fit kalmak için her zaman egzersiz yapar. Sonraki cümleye geldiğimde and makes sure to get a good night's sleep. Ve emin olur. Make sure. Bir şeyden emin olmak anlamında kullanılıyor. Makes sure. Bir şeyden emin olur. Neyden emin olur? To get a good night's sleep. İyi bir gece uykusu aldığına emin olur. Bakın bu sefer de burada to edatı için anlamında değil, bir yönelme anlamında. İşte bir şeye emin olmak, bir şeyden emin olmak anlamlarını verebilmek için bir yönelme, belirtme edatı olarak kullanılmış. Bakıyorum tam bir çevirisine, makes sure, emin olur. Neyden emin olur? Bakın bu sefer burada olduğu gibi ne için demiyorum. Ne için sorusunu sormuyorum. Neyden emin olur? To get a good night's sleep. İyi bir gece uykusu aldığına emin olur. Burada aldığına diyorum ya, işte o a ekini, bizim Türkçe'de getirdiğimiz sondaki a eki var ya, bunu to preposition ile sağlıyorum. Peki fiillerimiz hangi anlamda kullanılıyor diye bakacak olursak bu kısımda get a good night's sleep olarak bir cümle görüyoruz. Burada good night'ı siliyorum. Burayı hiç düşünmeyelim. Direkt get a sleep dediğimizde uyku almak, uykunu almış olmak anlamlarında kullanılan bir fiilimiz var. Bir telaffuz kuralı var mıdır diye bu cümleye bakacak olursak aslında çok fazla böyle spesifik diyebileceğimiz bir telaffuz kuralı yok. Sadece yani en fazla to get ifadesini hani burada vurgu yapmadan da to get, to get diye hızlı bir şekilde okuyabilirsin ama çok da önemli mi? Değil. O yüzden bir sonraki cümleye geçiyorum ve bir sonraki cümlede Hemen şunu anlatıyor bize. Thanks to these healthy habits, Kate feels great and has lots of energy to enjoy her day. Şimdi bu cümlede çok güzel yapılar var. En güzel yapılardan bir tanesi thanks to something. Şimdi bu bir kalıptır arkadaşlar. Thanks to something. Bir şey sayesinde. Thanks normalde teşekkür etmek ama thanks to şeklinde kullanırsak ve bu to yapısından sonra kendisinden sonra bir isim getirirsek, burada olduğu gibi habits demişiz ya burada, alışkanlıklar. Thanks to these healthy habits. Bu sağlıklı alışkanlıklar sayesinde anlamını, işte burada söylediğim sayesinde anlamı var ya, bunu thanks to ifadesinden çıkartabiliyorum. Son kısma da geldiğimde Kate feels great and has a lot of energy to enjoy her day. Kate hisseder. Nasıl hisseder? Great, harika. Kate harika hisseder. And has lots of energy to enjoy her day. Ve onun lots of energy, çok fazla enerjisi vardır. Burada has sahip olmak anlamında, has lots of energy. Onun çok fazla enerjisi vardır. Burada lots of yapısına baktığımızda çok anlamını bize verebiliyor. Fakat bazı bağlamlara göre birçok anlamını da verebilir. O tamamen dediğim gibi serbest çeviriye bağlı. Artık Türkçesi nasıl kulağımıza daha hoş geliyorsa o şekilde çevirebiliriz. Ve bu kısma baktığımızda has lots of energy. Çok fazla enerjisi var. Peki bu enerjiyi ne yapacak? Niçin var bu enerji? To enjoy her day. Gününden zevk almak için, gününün keyfini çıkartmak için çok fazla enerjisi var. Ne yapmış olduk? Yine burada to edatını için anlamında kullandık. Aynı şurada yukarıda to stay fit derken yaptığımız gibi. To enjoy her day. Ve kendisinden sonra to yapısından sonra da fiilimizi yalın halde verb one haliyle getirdiğimizde bu yapıyı için anlamında kullanmış olabiliyoruz. Cümleyi komple en baştan bir okuyacak olursam. She always does exercises to stay fit and makes sure to get a good night's sleep. Thanks to these healthy habits, Kate feels great and has a lot of energy to enjoy her day. Evet dostlar, bu videoda bir analizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Yeni söylemler, yeni kalıplar öğrenebilmişsinizdir. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.